İyi şu an. Ama gündüz ben de çok terledim.
Sen beğendin mi Ebru?
Çok güzel. Eline sağlık.
Afiyet olsun. Dışarıdaki gibi olmaz tabii ama.
Yo, tadı benziyor sosu. Aynı. Önemli olan sos zaten.
Evet. Fotoğraflar bunlar. Şimdi tek tek bunları anlatmanı isteyeceğim. Gerçekten de aslında bakılırsa fotoğraflarda çocukluğundan federasyon başkanlığına kadar fotoğraflar var ama biraz sonra daha geniş konuşacağız. Ama bir fotoğraf daha var ki artık hayatını birleştirdiğin, Cumhurbaşkanımızın sürekli hadi evlen Taha dediğine ben şahidim. Çok toplantılarda ne zaman evleniyorsun Taha dediğine ve en sonunda Allah mesut bahtiyar eylesin. Bir de bir ufaklık var. Ona da Allah sağlıklı ömürler versin diyelim. Onlara da geleceğiz ama önce istersen şöyle yavaş yavaş albümümüzü açalım mı? Evet sevgili seyirciler, ilk programımızda Taha'nın albümünü açıyoruz. Taha Akgül'ün, Türkiye Güreş Federasyonu Başkanımızın albümünü açıyoruz. Evet, burada biraz anlat istersen bize. Bu tabii şöyle, bu somyaları asla unutmuyoruz.
Evet.
Sedir de deniyordu bunlara.
Geçmişin güzelliği.
Arkasında hani o işlemeli, dantelli. Ben de çok oturdum, ben de çok yattım, değil mi?
Sizlere de var değil mi?
Evet.
Afiyet olsun.
Anadolu'da özellikle.
Ben de Kayseriliyim. Kayseri'ye gittiğim zaman mutlaka amcamların bu tarz bir sedirleri vardı. Orada otururduk. Tabii kıyafetler de çok ilginç.
Örgü, hepsi örgü, hepsi Evet.
Örgü özellikle, değil mi? Büyük ihtimalle de annen ördü.
Tabii.
Ellerinden öpüyoruz. Böyle bir evlat yetiştirdiği için diyelim.
Allah razı olsun.
Önce yanındaki kim? Onu soralım.
Abim, kendisi aslında benden 2 yaş büyük, 2 yaş büyük, 1988 doğumlu abim. Ama fotoğrafa da bakarsanız hemen hemen daha yeni doğmuş olmama rağmen ben muhtemelen burada bir 4-5 aylıyım, 6 aylıyım. Hatta bir kere benim halam işte köyde benim büyük olduğumu düşünüyor.
Ebru biraz şey pilav koy.
Hani heybetliyim, çok iri yarıyım. Yürüyor diye beni şöyle ayaküstü bir bırakıyor. Orada biraz böyle verip ve yuvarlanmaya başlıyor. Orada babaannem de çok kızdı, sen ne yapıyorsun? Yürümüyor mu demiş. Yok daha o 6 aylık falan.
<laughs>
Şimdi abimle mesela baktığımızda hemen hemen boy posta eşit o zamanlar. Hatta işte orta yaşlarda, 7-8 yaşlarında bizi güreştirmeye başlattılardı. Büyük mü yenecek, Küçük müyüm diye. 2 yaş olmasına rağmen.
Yani abinde de bir güreş şey vardı yani.
Tabii abim de güreşçi.
Peki ailede mi başladı? Yani
Baba güreşçi olunca özellikle hemen kanepeleri kenara çekiyorlardı. Akrabalar geldiğinde bir de ben böyle heybetliyim, tostomul bir şey. Acaba küçük mü gelecek, büyük mü, böyle iyi mücadele ederdim ben de. Hoşlarına giderdi. Harçlık vereceğiz diye bize hep böyle gaza getirirlerdi. Güreştirirlerdi abimle. Öyle bir küçüklüğümüz oldu.
Galibiyet primi de vardı yani.
Tabii tabii vardı. Harçlık vereceğiz derlerdi hep dayımlar falan. Öyle güreşmeye başladık. Güreş hayatı o şekilde başladı. İşte bu yıllar bizim en şey günlerimiz işte.
Evet, belki de şu anda Türk televizyonlarında ilk kez Taha AKGÜL'ün bir fotoğrafı ekranlara geliyor. Tabii sevgili Taha AKGÜL'e söylediğimizde ya çok da elimde fotoğraf yok ama bir bakayım dedi ama çok güzel, çok hoş fotoğraflar geldi.
Ellerime falan bakarsanız yani ellerimin falan büyüklüğü zaten kendini belli ediyor.
<laughs> Evet, bu detay önemli bir detay. Ellerin büyüklüğü şu anda tabii şampiyon.
Ben Murat abi tabii özellikle o ortaokul ve lise çağlarında böyle ellerimi saklardım. Utanırdım ellerimden.
Güzel olmuş.
Ellerimi cebime koyardım mesela liseye falan gittiğimde. Utanırdım böyle. Yani çok çekingendim.
Çünkü herkese göre eller büyük böyle.
Evet, çok büyük böyle çok ama çok dikkat çekiciydi. Biraz beni <laughs> şey yapıyordu, utandırıyordu ama şu an o eller benim sermayem oldu. Hayatımı kazanmama sebep oldu. Şu anda da en gurur duyduğum, en beğendiğim vücudum, en beğendiğim ellerim, ellerim ve bileklerim hamdolsun.
Güzel ama bana göre değil. Normal yani.
Yaradan bana öyle bir vücut bahşetmiş ki, nasip eylemiş ki. Aile, anne baba 1.67 boyunda ikisi de. Abim 1.70 civarı, kardeşim de 1.67, 1.68 civarı. Yani kısa boylu denecek bir aileyiz ama Yaradan bize öyle bir fizik bahşeylemiş ki bizler bunu kullanmak nasip oldu.
Bu da çok ilginç yani gerçekten.
Doğru anlamda.
Yani anne baba 1.67 diyorsun ama ona rağmen senin boyun 1.90.
Hamdolsun. Tabii tabii. Ben çok farklıydım onlardan. 1.93, şu an 124-125 kilo. Bisikletim de zaten 125'ti. Ama bu tamamen Allah-u Teala'nın bana bahşetmiş olduğu bir sermaye, bir özellik hamdolsun. Onu da kullanmak nasip oldu. Doğru alana, ailemin teşvikiyle doğru alana girip doğru bir branşta bu vücudumun sermayesini kullanmak, yani onun nimetini kullanmak nasip oldu. Çok şükür. Yani bu herkese nasip olmaz.
Nasıl
Ben sülalede de çok fazla böyle kimseye benzemiyorum. Bir amcamın oğlu var. Mehmet amcamın oğlu Oğuzhan var. O bana çok benziyor. O da boylu poslu. Yani demek ki iki üç kuşak geriden geliyor yani.
Aynen. Demek ki oradan öyle bir alıntı olmuş. Tabii senin de söylediğin gibi bu resimde özellikle fotoğrafa baktığımızda sağ taraftaki elin, yani senin sol elin çok bariz bir şekilde büyük olduğu orada. Hatta ilk başta ben yanında abinin eli mi oraya kaymış diye düşündüm.
Pehlivan olacağımızı küçükken belli etmiş.
Evet, aynen.
Herkes demiş yani bundan iyi pehlivan olur diye vallahi diyorlarmış yani tam pehlivan diyorlarmış. Yaradan hatta benim diz kapaklarım çok kalın. Annemler rahatsız olabileceğimi düşünüyorlar hani kemikten dolayı. Hastaneye götürüyorlar. Doktor kızıyor. Yani diyor ki şimdi diyor okulda çocuğu azarlayarak.
Gönderiyor doktor. Çünkü hiçbir problemi yok. Kemik yapıları iyi, iri diyor. Yani çok iri bir kemik yapım vardı. Ailemi tekrar gönderiyor doktor. Kızarak gönderiyor.
Evet. İlk fotoğrafta ellerin büyüklüğü ve işte gün geliyor ki o eller senin sermayen oluyor.
Hamdolsun.
Buradan çok güzel bir mesaj çıktı aslında, haber değeri taşıyan.
Hamdolsun.
Hemen albümümüzün yapraklarını çevirmeye devam ediyoruz sevgili Taha AKGÜL'le birlikte.
Evet.
Evet, hemen fotoğrafları, önce ailenle olan fotoğraflara bir geçelim.
Evet. Evet. Annem, babam, kardeşim, biz üç erkek kardeşiz. Bir de Furkan'ımız var. Abimden ziyade. 95 doğumlu o da Furkan, aramızda 5 yaş var. Ailemizin son beşiği o da. Babam da gençliği, annemin de gençliği. Burası da İzmir. Murat abi. Benim anne tarafı da Sivas'ta ama anne tarafı işte bu yıllarda İzmir'e göç ediyorlar.
Kısır güzel mi olmuş?
Tam bu yıllar, o yıllar göç ediyorlar.
Vereyim mi sana?
Oraya da bir ev yaptırıyorlar gecekondu.
Vereyim mi?
Bu sabahın da çevir.
İşte bu arka taraflar gözüküyor.
Neyse bir kaşık koy.
Buralar aslında hep böyle bomboştu.
Ben şöyle kaşık.
Şu an buralar her yer rezidans oldu, doldu yani. Şu an tanınmaz halde.
Hı?
İzmir'in neresi burası?
Buca.
Şuna koy.
Aa, biliyorum.
Buralar
Buca ev
Buna koy istersen.
yani otobanın
sitelerinin yapıldığı yerler o zaman.
Aslında tatil
Evet.
kenarı ama buralar artık tanınmaz bir
oluyor.
Kullanılmıyor.
halde. Yani şu an görüyorum, şok oluyorum mesela.
Tamam.
Biz de her yaz Sivas'tan tatile giderdik. Trene binerdik. Babam demiryolu işçisiydi.
Ha.
Fatih'e koysan.
Süre sayesinde demiryollar işte kadro almış,
Koyayım mı?
Koy Fatih.
işe girmiş. Ben de orada antrenörlük yapıyordu.
Hı?